Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolgahan Kılıç. Eğer bu video vasıtasıyla sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak finansal özgürlük ve ekonomi hakkında paylaşımlar yapıyorum. Bugünkü videomuzda sizlere hayalimizdeki finansal özgürlük için gerekli olan 1 milyon dolara nasıl ulaşacağız bundan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bakın, hepimiz sabah kalkıp işe gidiyoruz. İşe rahat gidebilmek için ne yapıyorsunuz? Uykunuzdan biraz fedakarlık edip biraz daha erken saatte kalkıp boş bir otobüse, boş bir metroya binip rahat rahat işinize gitmek istiyorsunuz. İşte sevgili dostlar, finansal hayatta aynı bu şekilde. Finansal hayatınızda başarılı olup hayalinizdeki finansal özgürlüğe kavuşabilmek için yapmanız gereken en önemli şey şişirilmemiş piyasalarda fiyatlar koşmaya başlamadan önce o piyasaya yatırım yapmak. Bu ne demek? Diyelim ki sabah biraz geç uyandın, evden koştura koştura çıktın, her gün bindiğin otobüs durağına gidip her gün bindiğin otobüse binmek istedin ama sen giderken bir de baktın ki otobüs böyle gözünün önünden hareket etti. Arkasından koştuğun zaman o otobüsü yakalayabiliyor musun? Hayır, yakalayamıyorsun tabii ki. Finansal hayatta aynı bu şekilde. Bundan 1-1,5 sene kadar önce Bitcoin 17.000 dolarlarda gezerken hiç kimse Bitcoin'in adını esamesini okumuyordu. Ama şimdi bugün Bitcoin 118.000 dolarlara geldi. Herkes Bitcoin alma telaşına düştü. Acaba 200 bin dolara gider mi? Acaba 300 bin dolara gider mi? Acaba 500 bin dolara gider mi? Acaba bir Bitcoin 1 milyon dolar olur mu? Sen bu Bitcoin'i 17 bin dolardan almış olsaydın bugün bunların hiçbir tanesini düşünmüyordun. Acaba yarın sabah kalktığım zaman ben bundan kaç para daha kazanmış olurum diye düşünüyordun. Finansal hayatta yapman gereken en önemli şey malı ucuzken almak. Ucuzken aldığın malı fiyatı düştüğünde de aman ben battım, aman şöyle oldu, aman böyle oldu diye kendine dert etmezsin. Tamam, kardan zarar edebilirsin ama hiçbir zaman verdiğin maliyetin altına inmezsin. Finansal enstrümanların öyle tuhaf iş dinamikleri var ki sevgili dostlar, bir mal hiçbir zaman yükselmeye devam edemez ya da herhangi bir mal hiçbir zaman fiyatı düşmeye devam edemez. Bunların bir sinüzoidal eğri çerçevesinde iniş ve çıkışları daima olur. Bir zaman periyodunda malın fiyatı artarken başka bir zaman periyodunda malın fiyatı düşer. Senin bu ortama ayak uydurabilmen için mal erkenken almaya başlaman ve sürekli olarak yatırım yapman gerekiyor. Yatırım düzenli yapıldığı zaman başarıya ulaşır. Finansal özgürlük yolunda 1 milyon dolara ulaşabilmek için benim yatırım yaptığım yatırım araçlarına biraz değinmek istiyorum. Öncelikle benim amiral gemim her zaman altın oluyor. Altın yatırımını ara vermeden sürekli fırsat buldukça yeri geldiği zaman kredi kartıyla taksitle, yeri geldiği zaman nakit parayla ama sürekli olarak yapıyorum. Fırsat gördüğüm diğer yatırım araçlarına girebilmek için elimdeki altından bir miktar bozdurup hangi yatırım aracına yönleneceksem o noktaya doğru yatırımlarıma başlıyorum. Dediğim gibi yatırım süreklilik arz eder. Sen şimdi maaşını alıyorsun, kendine bir limit belirle. 1 gramsa 1 gram, 2 gramsa 2 gram, yarım gramsa yarım gram Ama bunu her ay düzenli olarak mutlaka al. Altın dünya piyasalarında paranı koruyan en önemli enstrümandır. Altının onsu 1970'lerde 35 dolarken bugün baktığınız zaman 3355 dolarlara kadar ilerlemiş durumda. Bu ne demek? Demek ki altın dolar karşısında sürekli kar ediyor. Sen şunu da biliyorsun. Dolar da Türk lirası karşısında sürekli kar ediyor. Demek ki altın Türk lirası karşısında zamanla sürekli yükseliyor. Altının yanında gümüşe de yatırım yapıyorum. Aynı zamanda bireysel emekliliğim var. 10 yıldır düzenli olarak ödüyorum. Eşime de bireysel emeklilik yaptırdım. Hatta şu an 15 yaşında olan kızıma da 3 senedir bireysel emeklilik yaptırdım. Farkında olmadan para büyümeye devam ediyor. Bireysel emeklilikle alakalı çok detaylı bir video çekmiştim. Videoya buradan ulaşıp mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bakın, bireysel emeklilik gibi sistemlerde siz düzenli olarak kredi kartıyla yatırım yaptığınız için nasıl yatırım yaptığınızı, paranızın nasıl büyüdüğünü hiçbir zaman fark etmezsiniz. Buna ben farkında olmadan yatırım yapmak diyorum. Neden farkında olmadan yatırım yapmak diyorum? Şimdi Türk insanının psikolojisi şu şekilde çalışır. Sen ay başında alırsın maaşını, ödenecek borçlarını ödersin, kredi kartını ödersin, evin kirasını ödersin, çocuğun okul taksitini ödersin, mutfak alışverişi yaparsın, bir aylık markete gidersin, parayı gömersin ama yatırım yapmak için cebinde bir kuruşun bile kalmaz. Dolayısıyla yatırım yapamayan Türk insanı için en önemli yatırım şekli farkında olmadan yatırım yapmaktır. Bak, farkındasın ya da değilsin, Türk insanının %80'inin her ay ödediği en sadık olduğu borcu kredi kartı ödemesidir. Yani sen kredi kartından bir yatırım aracına sürekli alım talimatı verdiysen bunu da farkında olmadan sürekli ödüyorsundur. Evin elektrik parası, evin su parası, doğalgaz parası, konuştuğun telefonun parası hepsi otomatik ödemede. Ne yapıyorsun? Bunlar kredi kartından otomatik olarak sürekli çekiliyor. Sen hiç acaba bu ay benim telefon faturam ödendi diye düşünüyor musun ya da elektrik parası ödendi diye düşünüyor musun? Onun ödendiğini biliyorsun ve belli bir süre sonra böyle fatura giderlerin olduğunu bile unutuyorsun. Dolayısıyla başarılı bir yatırımda yatırım yaptığını, sürekli yatırım yaptığını bile unutman gerekiyor. Daha sonra geriye dönüp ardına baktığın zaman orada devasa bir para birikmiş oluyor. Ama bunun önemli noktası şu: yatırım enstrümanları çok dinamik çalışırlar. Bu dinamizm içerisinde yeri geldiği zaman yatırım enstrümanları arasında geçiş yapman gerekir ve sürekli bir sepetle ilerlemen gerekir. Benim sepetimde ayrıca gayrimenkul, arsa ve fon yatırımları da oluyor. Fon yatırımlarımın tamamını kredi kartından talimatla yapıyorum. Kredi kartıyla nasıl fon alacağınızı buradaki videomda anlatmıştım. Mutlaka onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü piyasa koşullarında Ev almanız çok zor. Öyle bir kural getirdiler ki 1,5-2 sene önce artık herkes sadece bir ev alabiliyor. Ama bilmediğiniz detay şu. İstediğiniz kadar yarım eviniz, çeyrek eviniz, 8'de 1 eviniz olabilir. Bunda hiçbir kısıtlama yok. Yani hayatta güvendiğiniz 2-3 arkadaşınız varsa onunla beraber bankaya gidip ev kredisi alıp sürekli ev alabilirsiniz. Diyeceksiniz ki faizler çok fazla. Takıldığınız mevzudaki faizin nasıl işlediğini şimdi size anlatacağım. Ev almak deyince hepinizin aklına oturduğumuz çevreye yakın, ne bileyim 2+1, 3+1 büyük bir ev geliyor. Devlet memuruna kiraya veririm diye düşünüyorsun ya da kiracıyla kim uğraşacak diye düşünüyorsun. Bu yanlış bir düşünce. Böyle yapmayacaksın. Yapman gereken şu. Gireceksin o sarı sayfalara, ev ilanlarını tarayacaksın ki benim birçok ev taradığım videom var. Bunları da izlemeni tavsiye ediyorum. Bakacaksın ucuz. Kırıkkale ise Kırıkkale, Amasya ise Amasya, Niğde ise Niğde. Nerede ucuz ev varsa oradan bir ev alacaksın. 1 milyon liraya kadar olan evlere %90'ına kadar kredi veriyorlar. Sen diyorsun ki şimdi olur mu canım 1 milyon liraya ev mi kaldı? 1 milyon liraya alabilecek ben sana en az 1500 tane ev gösterebilirim şu anda. Demek ki var. Sadece yatırım yapmayı istemen gerekiyor. O liseden kalma arkadaşına diyeceksin ki hadi gel seninle beraber bir ev alalım. Bak Kırıkkale'de şöyle bir ucuz ev varmış, Niğde'de böyle bir ucuz ev varmış. Ya sen de az para alıyorsun, ben de az para alıyorum. Tek başımıza biz bu evin kredisini ödeyemeyiz ama ikimiz beraber olduğumuz zaman beraber ortaklaşa bu evin kredisini ödeyebiliriz. Gidiyorsun bankaya, alıyorsun krediyi, evi alıyorsun. Zaten 3 sene sonra, maksimum 3 sene sonra evin içine koyduğun kiracı o evin kirasını ödemeye başlıyor. Sürekli arkadaşlarınla beraber yarım ev aldığın için de hiçbir zaman tam evin olmadığı için de kredi almanın önünde herhangi bir engel olmuyor. Aynı şekilde benim sepetimde arsa yatırımlarım da var. Arsa yatırımlarımı nasıl yapıyorum? UYAP e-ihale diye bir sistem var. Buraya da girin, mutlaka bakın. Aklınıza şu gelmesin işte bu hacizli maldır, ahlı maldır vesaire. Bu gibi hassasiyetleriniz varsa UYAP e-ihale'de izale-i şuyu davalarından, yani ortaklığın giderilmesi davalarından satışlar da yapılıyor. Bu ihalelere girin bakın. Aralarda çok çok ucuza arsa yatırımları yakalayabilirsiniz. Yine arsa alırken adasını, parselini mutlaka sorgulayın. Çevresinde ne var mutlaka sorgulayın. Bilmediğiniz, elinizde 20 senede kalsa para etmeyecek bir yere de paranızı harcamaktan kaçının. Ama şunu sakın yapmayın. Bir emlakçıya gidip bir arsanın değerini belirleyebilmek için ben buradan bir arsa satın alacağım. Bu arsa ne kadardır? Piyasası iyi midir? Piyasası kötü müdür diye sormayın çünkü emlakçı sizi bu konuda yanlış yönlendirir. Alacağın arsanın doğru yerde olup olmadığını anlayabilmek için her zaman şunu yapacaksın. Gireceksin yine sarı sayfalara, Bir yoklama yapacaksın. Bakacaksın o çevrede çok fazla satılık arsa var. O çevrede çok fazla satılık arsa varsa oradan kaçacaksın. Eğer ulaşabiliyorsan 1/5000, 1/100.000 planlara ulaşacaksın. Belediyede mesela tanıdığın vardır, 1/100.000'lik yatırım planına ulaşabiliyorsundur. Bu arsanın yerinin ne olduğunu, ileride ne olacağını görebiliyorsundur. Böyle şeyler de bu konuda çok etkili. Bunların haricinde ben finansal özgürlük yolunda kripto yatırımları da yapıyorum. Şimdi kripto yatırımı nasıl yapılır? Demin Bitcoin'den zaten bahsettim. Gidip Zartcoin, Zurtcoin, arkadaşının tavsiyesiyle Cukcoin, Cikcoin almayacaksın. Abi ben bunu almıyordum geçen sene de arkadaşlarım aldı da 1000 kat kazandı da 2000 kat kazandı da öyle oldu, uçtu, kaçtı, yan yattı, çamura battı, yok. Bilindik, güvenilir coinleri alacaksın ve eğer coin'e yatırım yapıyorsan her zaman kaybetsen de üzülmeyeceğin bir parayla yatırım yapacaksın. En önemli noktası bu. Ayrıca hiçbir zaman kaldıraçlı işlem yapmayacaksın. Bak, araştırmalar şunu diyor. Kaldıraçlı işlemlerde genel olarak kazanma oranı %22. Yani bu şu demek, 5 kişi kaldıraçlı işlem yaptığı zaman 4 kişinin parası likit oluyor. Sadece bunlardan bir kişi kazanıyor. Yani her zaman masa kazanıyor. Kumar oynamaya gerek yok. Kaldıraçlı işlemlerden uzak duracaksınız. Başka ne alıyorum? Yerli ve yabancı piyasalardan hisse senetleri alıyorum. Hem Türk borsasından hem Amerikan borsasından, Nasdaq'tan, S&P 500'den sürekli olarak hisse senedi alıyorum. Bunu alırken nasıl davranıyorum? Öncelikle borsalara yatırım yapabilmen için kendini eğitmen lazım. Eğer kendini hangi hisse senedi alınır konusunda eğitmediysen kesinlikle hisse senedi alma. Kulaktan dolma bilgilerle kesinlikle hisse senedi alma. Her zaman yemek yediğin restorandaki garson XYZ Limited şirketinin hissesine yatırım yaptı diye sen de bu hisseye yatırım yapma. Yapman gereken öncelikli olarak mümkünse Türkiye borsalarında BIST 100 dışına çıkma. Gelecek vadeden sürekli kendini geliştiren, piyasada varlığını kanıtlamış şirketlere yatırım yap. Hayal peşinde koşma. Hiçbir zaman bir senede %300, %500, %1000 kazanamazsın. Bu işin profesyonelleri bunu kazanamıyor. Profesyonelleri bunu kazanamıyorken sen bunu hiç kazanamazsın. Bu nedenle bilmediğin, anlamadığın, içinde ne üretildiğini bile bilmediğin bir şirkete yatırım yapma. Anlattığım bu yatırım araçlarını ben hepsini bir sepet yaptım, biriktiriyorum. Aynısını size de tavsiye ediyorum. Sadece tek bir enstrümandan yürüyüp yürüdüğünüz enstrümanın da fiyatı düştüğü zaman karalar bağlamayın. Sepet yapın. İki tanesi düşüyorken iki tanesi mutlaka yükseliyordur. Toplamda hep bir dengede kalırsınız. Türkiye'de şu an dolar çok ucuz.
Dolar bazlı yatırım enstrümanlarına yatırım yapmayı tercih edebilirsiniz. Bakın, bundan 5 sene önce krediler çok ucuzken ben 5 senelik bir kredi aldım ve altına yatırım yaptım. Bu kredinin son taksitini de ayın birinde 1 Temmuz'da ödedim. 5 sene içerisinde altının kazancı benim aldığım krediyi 10'a katladı. Krediyi aldım, bu krediye faiz ödedim ama bu krediyle aldığım altınlar krediye ödediğim toplam parayı 10 katına katladı. Aynı şekilde 3 sene önce arkadaşlarımla ortak bir ev aldım. Şu an içindeki kiracısı kredi taksitini ödüyor. Evin kendi parası da şu ana kadar 5'e katladı. Dolayısıyla yapman gereken şu: sürekli gerekiyorsa 2 kişi, 3 kişi ortak çeşitli yatırım enstrümanlarına, dolar bazı para kazandıran yatırım enstrümanlarına yatırım yapacaksın. Bu yatırımlarınla kaç senede emekli olursun? Ben bunu FIRE sistemine göre açıkladım. Buradaki videodan izleyip detayları öğrenebilirsin. Sen de kaç yıl sonra bugün yatırım yapmaya başlasan kaç yıl sonra emekli olursun, bunu öğrenebilirsin. Peki ben hangi araçlara yatırım yapmıyorum? Bakın, kağıttan bir yatırım olmaz. Ben dolar almıyorum. Ben euro almıyorum. Amerika'da yaşayan insanlar yatırım olarak Amerikan doları mı biriktiriyor sizce? Ya da Avrupa'da yaşayan insanlar euro mu biriktiriyor yatırım yapmak için? Tabii ki hayır. Kağıttan yatırım olmaz sevgili dostlar. Dolardan, eurodan, İsviçre frangından, Meksika pezosundan, bu tip kağıtlardan üstüne sadece rakamla bir değer atfedilmiş kağıtlardan uzak durun. Aynı zamanda ben Türk lirası mevduat faizinden de uzak duruyorum. Neden uzak duruyorum? Mevduat faizi her zaman uzun sürede kaybettirir. Bunu biliyorum. Bu nedenle faizden uzak duruyorum. Eğer ki Türk lirasında kalmam gereken para var ise, ki hepimizin kredi kartı ödemesi oluyor, düzenli ödemeleri oluyor. Bu yüzden aldığınız maaşın bir kısmını günlük faizde vesairede tutuyorsunuz. Bunun yerine para piyasası fonlarını tercih edebilirsiniz. Para piyasası fonları günlük faizli hesaptan daha fazla kazandırır. Bu nedenle ben para piyasası fonlarını tercih ediyorum. Evet sevgili dostlar, yani finansal özgürlük yolunda 1 milyon dolara ulaşabilmek için ne yapıyoruz? Sürekli yatırım yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sabrediyoruz. Günlük alsattan uzak duruyoruz. Günlük alsat kesinlikle yapmıyoruz. Hiçbiriniz piyasa profesyoneli değilsiniz. Günlük alsatlarda para kaybedersiniz. Para kaybetmeseniz bile gerçekten elde edeceğiniz kâra hiçbir zaman ulaşamazsınız. Bu yüzden ekonominin en önemli altın kurallarından bir tanesi de sabretmeyi bilmektir. Bu videomuzun da sonuna geldik sevgili dostlar. Dilimin döndüğünce 1 milyon dolara nasıl ulaşacağımızı, benim 1 milyon dolara ulaşma yolundaki planlarımı sizlerle paylaştım. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, dostlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Sizlerin 1 milyon dolara ulaşabilmek için yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz fikirleriniz nelerdir? Yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.